Atışına çıkacak olan ikili. Hava atışında iyi topu çeldi. Şimdi Kutay. Utku şut kullanmadı. Savunmasından kurtuldu. İki sayılık baskı. Berkay Terzi. İyi döndü geriye. Fenerbahçe Beko savunması ama pot altında Tolga bomboş kaldı. Basketi de kaydet yerde topla buluştu. Tolga arkasında Efe var. Tolga dönerek atışı isabetli. Süresinin sonuna Ege köşede Utku'yu buldu. Utku süre dolarken 3 sayılık basket. Utku el üstü 3 sayılık atış. Bu da isabetli. Şimdi Berkay çemberi zorladı. Atışı kaçtı. Tolga hücum reboundunu yaptı. Basket geçerli. Bir de serbest atış gelecek Tolga'dan. Kutay pas verecek arkadaşını aldı. Pota altında alır almaz. Tolga atışı isabetli. Giri sıkıştırma geldi. Şimdi Hasan hücum alanı taşıdı topu. Orta mesafe atışı aktarmak istedi pası ama pas arası geldi. Teşvikiye için hızlı hücum şansı ama bir hata. Köşede topla buluştu Hasan. Son 5 saniye hücum süresinin sonuna. Hasan çembere gitti. Sol turnikesi isabetli. Top. Rebound mücadelesinde Kutay'da kaldı. Savunma reboundu. Şimdi Osman. Hızlı geldi Teşvikiye. Osman kaldırdı. Utku karşısında Eren var. Utku el üstü. 3 sayılı katı. Muratcan. Stop jam şutu isabetli. Şimdi Muratcan. Baran'ın baskısı. O baskıda hücum alanına getirdi Muratcan topu. Murat ayak çizgide. İki sayılık atış isabetli Muratcan. Sayısı oldu bu. Şimdi Utku. Çok güzel sıyrıldı Emre'den. Turnikeyi bırakmayı başardı Utku Pelit. Kaan hücum alanına taşıdı topu Teşvikiye'de. Kaan çembere gitti. Turnikeyi bırakmayı başardı. Hasan çok güzel bir oyun. Çok güzel bir ikili periyotta ilk hücum. Teşvikiye'den gelecek Utku. Pota altında. Atış isabetli. Son 7 saniye Murat. Köşede 3 sayılık atış isabetli.